Evet. <laughs> 25 Nisan Pazartesi 2022. Kalpazan Jack, Karl(Ge(Baron yani ve Kalpazan Jack hikayesi. Sanırım Jack'ti ismi. İsrail Kalpazan sorumlumuz da Jack'ti. Türkiye Kalpazan sorumlusu Kılıç'tı. Jack de Kılıç da bunlar Paraguay, Uruguay'da eğitim almış kişilerdir. Ben bu ikisiyle Kıbrıs'ta bir araya gelip sohbet ve konuşmuşluklarımız olmuştur. Hatta burada kendilerine koruma teslimatı da yapmışımdır. Yani kendilerini korumaları için adam teslimatı. Bu korumacılar da eğitimli yani hani ülkede veya bölgede ters bir durum olunca Kılıç olsun, Jack olsun bunları kaçırıp güvenli bölgelere getirmek üzere eğitim almış kişilerdir ki hani bu gibi durumlar dediğim gibi kalpazanlığında yani sistem gereği kuralları vardır. Atıyorum hani şimdi olay oldu filan falan kalpazanları kaçırdık. Şimdi kalpazanları ve paralarını da geride bırakacak değiliz. Sonra ABD ordusu operasyonlar düzenleyip kalpazanlara ait servetleri <laughs> alabiliyorsa alır, alamıyorsa yok eder gibi böyle kurallar var hani. <clears throat> Hani yani şöyle hani bu kalpazan gelsin paralar bassın filan sonra ona suç atalım amına koyalım o kaçsın ama paralar da piyasada dönsün gibi bir düşünceleri ve çakallıklar düşünüyorsanız yanılırsınız. Bu kalpazan bok yoluna gitmeye başladığı an zaten ABD ordusu olarak bunu güvenli bölgeye alıyoruz ama <laughs> servetini de yani ona ait olan paraları da ortadan yok ediyoruz. Onu da söyleyeyim kurallar gereği. <laughs> Yani hani böyle çakallıklar aklına gelebilir ama öler çakallık da sökmez yani, anladın mı? Kalpazan Jack de İsrail kalpazan sorumlumuz. Dedim burada bir kalpazan bir de Aronlarla <laughs> dünyayı ele geçirmiş. <laughs> Burada Kıbrıs'ta ikisiyle bir araya geliyorum. İsrail'deki sorumlu da Kalpazan Jack'ti. Şimdi burada meseleler var. Buralarda konuşma sohbetler oluyor. Hani en dış genel özetler size şöyle şeyler diyeyim mesela. Mehmet'in konseyi bir uyuşturucu işindeydi ve doğuya uyuşturucu sevkiyatları vardı ama bunların uyuşturucusu sağlığa zararlı bir uyuşturucusu. Benim kokainlerim vardır. Benim kokainlerim çok sağlıklı, hem mutlu eder ama hem de sağlığa zararlı bir şey değillerdi. Zaten koku bitkisinden üretirdim. Ama Mehmet'in konseyinin bir uyuşturucu olayı vardı. Doğuya uyuşturucu sevkiyatı yapardım mesela. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Bunlar Rusları da tehdit edebiliyorlardı. Hani Rusya'da uyuşturucu satarız, bize karışmayın gibi tehdit edebiliyorlardı Rusya'yı. Ruslar kesinlikle Mehmet'in uyuşturucunun Rusya'da satılmasını istemiyorlardı. Bu yüzden hani Ruslar bu gibi tehditlere biraz yaklaşıyorlardı. Onu da söyleyeyim mesela. Mesela burada Kıbrıs'ta ben bu ikisiyle konuşmuşum olabilir. Dedim işlerimiz oluyor. Koruma teslimatı yaptım bir ara mesela bunlara. Filan falan. Mesela Jack'le ilgili diyeceğim.
İsrail'de kokain işine girmemi istiyordu. İsrail'de de kokain sevkiyatı yapmamı istiyordu ama şöyle benim de kendi içimde prensiplerim <laughs> vardı. Şimdi ben nasıl kokain imparatoru oldum <laughs> AB'de biraz bahsettim. Şimdi ben genelde gece kulüplerinin olmadığı bölgede kokain ticareti yapmazdım. Gece kulüpleri olduğu bölgeler daha güvenliydi. Gece kulüplerine veriyorsun, parayı alıyorsun. Orada kim kime kim kime belli olmuyor. Temiz iş olmuş oluyor. Gece kulüplerinin olmadığı bir yerlerde kokain işine girince riskli, zahmetli bir işti. Şimdi İsrail'de gece kulüpleri pek yoktu. Çünkü şöyleymiş, şöyle olmuş. Yani konuşuyordu Jack'le falan da. Benim rapor da alıyorum şey olaraktan. Gece kulüpleri oluyor. Müzikten dolayı şikayetler falan oluyormuş. Sonra gelip İsrail'deki gece kulüpleri falan kapanıyor muymuş neymiş? Yani arada İsrail'de konserler falan düzenlenirdi ama gece kulüpleri biraz sıkıntılıydı İsrail'de. O yüzden burada <laughs> Jack bana <laughs> şey diyor, İsrail'de de kokain ticareti yap falan diyor ama bilmiyorum o işlere girdim mi? Jack'le ilgili diyeceğim Mossad'a sözü geçen ve Mossad'ı işleten birisiydi de aynı zamanda ki Mossad'ın sağ adamları Lübnan ve Ürdünlülerden oluşurdu ki bunlar çok iyi işler çıkartırlardı. Jack burada böyle bir Mossad üzerinden hem Ürdün hem Lübnanlılara iş yaptırabiliyordu. Böyle birisiydi. Özünde kalpazanlık işi. Şimdi burada Jack'e dair bunları size bu şekilde söyleyeyim. Jack'in İsrail'deki gücüne dair ya da yani Mossad'a doğrudan bir hakim diyecek, yani öyle söyleyeyim size. Bunun ardındaki nedenleri dair kesin bir şey söylemeyeceğim. Burada İsrail Merkez Bankası ya da Ürdün Lübnan Merkez Bankası'nın kıyasla Jack neler çevirdi falan falan. Oraları da şimdilik bir şey diyemeyeceğim. Ama İsrail'deki sorumlu da Jack'ti ve İsrail'de özellikle Mossad'dan kaynaklı oldukça güçlü birisiydi o bölgede, o aralıklarda. Ama burada Jack'in de o bölgedeki hakimiyeti biraz sallanıyor mesela. Neden sallanıyor? Mesela şöyle bir durum oldu bir ara. Bu da Ciken mi oldu bilmiyorum. Mesela Bordo Bereliler Hatay üzerinden şey girdiler. Ürdün müydü oradaki? Ürdün'e giriyorlar. Diyorlar ki İmralı'yı bize verin diyor. Mossad'dan İmralı'yı istiyor. Mossad İmralı'yı vermeyiz dedi. Bu yüzden Bordo Bereliler Hatay üzerinden İmralı'yı almak için Ürdün'e girdi bildiğiniz. İmralı kimdi? İmralı doğuya yapılan uyuşturucu ticaretini engelleyen kişiydi. Kendisi doğuda uyuşturucu ticareti yapılmasını istemiyordu. Mehmet'in konseyi dediğim gibi uyuşturucu ticareti yapıyor. Bunu batıya yapamıyor ama doğuya yapıyor ve doğudan da iyi bir şeyler kaldırıyordu kazanç olarak. Ama İmralı diye biri vardı, tamam mı? Bunlar Bu Mehmet'in uyuşturucu tırlarını patlatıyordu ve yok ediyorlardı. Mossad İmralı'yı koruyordu. Jack de Mossad'a doğrudan sözünü geçiren birisiydi. O şekilde söyleyeyim o aralıklarda. Bu yüzden Bordo Bereliler de Hatay üzerinden Ürdün'e girerek İsrail'i ve Mossad'ı tehdit edip İmralı'yı istiyorlardı. Şimdi burada böyle bir hikaye var. Bu olay çünkü Jack'in tahtını biraz salladı. Dediğim gibi AB yani korumalarını temin ediyorduk ve korumaları <laughs> anladınız mı? Bu biraz Jack'in tahtını sallayan bir olay olmuştu. Şimdi dediğim gibi Mehmet'in uyuşturucularıyla benim kokaini karıştırmamak gerekiyor. Benim kokain gerçekten sağlıklı ve güzel bir şey <laughs> anladı. Ama aynısını Mehmet'in uyuşturucu için söylemeyeceğim. Tamam, Mehmet'in uyuşturucu biraz asitik masitik bir şeyler vardı uyuşturucularında. Sağlığa zararlıydı ama bundan kar da elde edebiliyordu Mehmet Konseyi. Onu da o şekilde söyleyeyim. İmralı kimdi? İmralı'da bu en çok kârı da doğuya satarak bu uyuşturucu kazanıyordu Mehmet'in konseyi. Ama İmralı ve emrindeki adamlar bu uyuşturucunun doğuya satılmasını istemiyordu. Bu uyuşturucular Ürdün ve Lübnan'a giriyor muydu bilmiyorum ama oralar daha çok Mossad ve İsrail askerleri biraz hakimdi. Dediğim gibi Mossad'da Jack de Mossad'a söz dinletebiliyordu o aralıklarda. Ve Bordo Berelileri Hatay üzerinden Ürdün'e neden girdi o aralıkta? O yüzden İmralı'yı istiyorlardı Mossad'dan. Bu da Jack'in tahtını o ara sallamıştı. Yine orada bir olaylar olmuştu falan falan. Dediğim gibi bu kalpazanları şey olarak, ABD ordusu olarak koruma altına <laughs> alıyorduk yani. <laughs> Şimdi Jack'in de o bölgede güçlü olmasına neden olan başarılı kalpazanlık hamleleri olabilir. Özellikle Merkez Bankası ile işleyişi hamleleri ama şimdi detay var tabii burada. Jack o bölgede güçlüydü ve Mossad'da da kontrolündeydi. Bir de o şekilde söyleyeyim hani ya da görünen tablo ve şey bu. Mossad'a dair diyeceğim de sağ adamları Ürdün ve Lübnanlardan oluşurdu. Ama bunlar da gayet çok iyi işler çıkartırlardı. Onu da o şekilde söyleyeyim. Hem Kılıç olsun hem Jack'le olsun Kıbrıs'ta bir araya geldik. Sohbetlerimiz oldu. Jack'e dair diyeceğim İsrail'de kokain işine girmemi istiyordu ama benim prensiplerim vardı. Gece kulüplerinin olmadığı yerlerde kokain işine girmiyordum. Çok riskliydi. Başım ağrıyordu. ABD'de gece kulüpleri vardı. Üretir hemen yollardı. Temiz iş, her şey dönüp olur biterdi. Öyle bir şeydi. Bahsettim yani. Bir de bilmiyorum hani sonra girdim ama Jack böyle bir şey teklifi vardı. Gel burada İsrail'de kokain işine gir diye. İmralı'dan kastın Abdullah Öcalan mı? Valla İmralı kod adımı bilmiyorum. Açıkçası istihbaratlarda İmralı diye geçer. Mossad'ın koruması altındaydı. Biraz Türkiye düşmanıydı. Neden? Çünkü Türkiye'nin yollanan, doğuya yollanan uyuşturucuları patlatıyordu. Anladın mı? Yok ediyordu. Zararlı bunlar diye doğuya Mehmet'in konseyinin uyuşturucu sevk masalarının <laughs> uyuşturucu ticareti yapmasını istemiyordu. Bu yüzden Türkiye tarafından İmralı aranıyordu ve Mossad korumuştu. Bu yüzden Hatay üzerinden Bordo Bereliler Ürdün'e girdi. Bu da Jack'in <laughs> tahtını salladı o aralıkta. <laughs> Şimdi burada diyeceğim açıkçası Jack'le ilgili diyeceğim böyle. Bunun kalpazanlık kısmı da var. Aslında oralarda da biraz bilgi sahibi ama şimdi tam çıkartamadım. Yani Kılıç ve Jack bunlar kalpazan. Bu önemli ama hani Aronlar da önemli iş babına. Kalpazanlar da <laughs> önemliydi. İcraatları bakımından diyeyim size ya da vesaire. <laughs> Ama İmralı'dan kastın kim kastediyorsun diyebilirsin. Bilmiyorum, İmralı diye geçiyordu. Öyle söyleyeyim size. Kalpazan Jack böyle kendisi Kıbrıs'ta görüşmüşlüğüm olmuş olabilir. Kıbrıs'ta sohbetlerimiz olmuş olabilir. Öyle söyleyeyim. Bundan önce YouTube'da yüklediğim Kılıç ve de Kalpazan hikayeleri var. O videolarda bakarsınız. Buradaki durumu eşe eşe biraz hakim olabilirsiniz. Neydi falan olayın aslı falan. Oradan şey edebilirsiniz. Yani Jack'le ilgili diyeceğim aslında yani burada tabii Jack'in o İsrail Merkez Bankası'nın bunlarla bir ilişkisi var. Orada bir hikayeler var ama sanırım bu üçü için İsrail, Ürdün ve Lübnan için Jack biraz önemliydi. Biraz orada tahtı vardı. Ama Bordo Bereli'nin Hatay üzerinden Ürdün'e girmesiyle de bir sallandı filan falan. Öyle söyleyeyim. Şimdi burada tabii <laughs> biraz dilimin ucunda ama tam çıkartamıyorum şu anda. <clears throat> Şey olarak. <laughs> Jack'in Mossad'daki hakimiyeti de ABD istihbaratı için çok önemliydi. Dediğim gibi genelde bu kalpazanlar biraz önemli de oluyorlardı vesaire. Yani kaliteli şekilde yükselebiliyorlar. <laughs> Hala ABD ordusu içinde önemli olabiliyorlardı. Şimdi Jack'in o bölgedeki kalpazanlık icraatlarına dair şimdi diyebileceğim açıkçası. Yani burada hani şey diyebilirsiniz. Ruslar yani Suriye'yi silahlandıranlar aslında Suriyelilerin Ürdün'e ve Lübnan'a mı saldırtıyorlar ve Ürdün ve Lübnan burada İsrail'i koruyan taraf mı gibi şeyler diyebilirsiniz. Şimdi buradaki dediğim gibi bütün istihbaratlar bana geliyor. <laughs> Ama vesaire vesaire öyle bir şey de söyleyeyim size ama ya da sorayım aklınıza şey olarak tamam. <coughs> Şimdi tabi burada Jack'in kalpazanlık hikayeleri var. Neden orada bir taht kurabildi, neden başarılı olabildi o bölgede? Bu var aslında. Ama diyebileceğim bu üçü için hem İsrail hem Ürdün hem Lübnan için Jack önemliydi. Öyle söyleyeyim. Yani anlatabiliyor muyum yani? Jack'le ilgili de işte böyle yani. Hem Kılıç olsun hem Jack olsun Kıbrıs'ta kendileriyle görüşmüşüm. <laughs> Mehmet'in konseyin uyuşturucularında böyle bir şey diyeyim ya. Ne video kesildi amına koyayım ya. Yani hatta dedim ya Mehmet Konseyi Rusları böylelikle başarılı bir şekilde tehdit edebiliyorlardı Rusları. Hani Rusya'da bu uyuşturucuyu satarız diye Rusları böyle tehdit etmeyi de başarabilmişlerdi ve öyle söyleyeyim size o konseyin buranın Mehmet'in konseyinin <laughs> uyuşturucuyla ilgili. Ama Jack öyle yani. Jack de İsrail sorumlusuydu ve bir tahtı vardı. Orada başarılı işleri vardı. Kalpazanlık şeklinde de vardı başarılı işleri.
Yoksa sadece bu işler Merkez Bankası'na kalsa sıkıntılar da çıkabiliyor. Bazen kalpazanlara da ihtiyaç olabiliyor. Bazen tam tersi oluyor. Kalpazanlar sıkıntı çıkartan taraf da olabiliyor. Duruma göre değişiyor bu işler. Şartlara göre değişiyor. Jack'le ilgili diyeceğim şimdilik bu kadar. Yani var burada hani Jack oradan hangi kalpazanlık hikaye var bir şey yaratabilecek olan bilgim vardı ama şimdi pek çıkartamıyorum. O bölge öyle. Jack'le ilgili de diyeceğim Mossad üzerine doğrudan hakimdi. Ama Mossad'ın da sağ adamlı ajanları Ürdün ve Lübnanlardan oluşurdu. Bunlar orada iyi işler çıkartabilirdi. Bir ara Jack'in tahtı sallanıyor. Nedeni de Hatay üzerinden Bordo Bereliler Ürdün'e giriyor. Mossad'dan İmralı'yı istiyorlar. Jack ya da Mossad İmralı'yı koruyordu. İmralı kim? Doğuya yapılan uyuşturucu ticaretini engellemek isteyen biri. Bunlar bu Türkiye'den doğuya bir uyuşturucu ama o şekil biraz asitli masitli yapılan bir uyuşturucu. Sağlığa zararlıydı bu uyuşturucu. Benim kokain gibi sağlığa yararlı bir şey değildi. <laughs> Tamam mı? Bu İmralı da budur. Kod ismi olabilir. Ben daha çok kayıtlarda İmralı diye geçerdi. Bu biraz Jack'in tahtında sallamıştı o aralıkla. Jack'le ilgili şimdilik bunu söyleyeyim. Dünyanın birçok bölgesinde AB kalpazanlarımız vardır. Yani dediğim bunlar Paraguay'da eğitim almış kişilerden oluşurdu. Ve öyle yani hani teknik olarak ABD ordusunda koruması altındaydı ve yani dediğim burada kurallar vardı. Özellikle de hani bu kalpazanlarla ilgili sıkıntı çıkınca bu kalpazanların piyasadaki paralarını piyasada bırakmamak üzerine ABD ordusunda böyle katı kuralları vardı. Onu da söyleyeyim. Anlatabiliyor muyum? Yoksa o başta söylediğim o çakal düşünceler olan şu kalpazan gelsin, çakal bassın falan, sonra hapse atalım, paralarını yiyelim falan. Böyle çakallıklar olabiliyordu. Bu çakallığın önüne geçmek için de ABD ordusunun öyle katı kuralları olabiliyordu. Bu hani bu kalpazan paralarını diyeyim, alınabiliyorsa alınır, alınamıyorsa yakılıp yok edilir. En nihayetinde kağıttan ibaretti. Ama anladınız mı? Neyse orayı da öyle. Jack'le ilgili de bunları söyleyeyim. Yani şey olarak Jack de İsrail kalpazan sorumlusuydu. Ama orada bir güçlü söz konusuydu yani şey olarak da. Yani dedim bir ara yani şimdi Suriyeliler silahlandı. Sanırım Ruslar mı ne silahlanmıştı. Bir ara böyle bir istihbarat geliyor ama burada Suriye'yi Ürdün ve Lübnan'a saldırtmak için mi Ruslar silahlanmıştı? Ama buradaki yine olaylar böyle bir bunlar aslında bağlantılı. Şimdi tabii tam çıkartamadım hikayeler ama diyeceğim İsrail sorumlu Jack diyorduk sanırım. Aslında Jack de tabii İsrailce ismini ne bilmiyorum. Yani Jack de diyorduk. Şu olaraktan öyle söyleyeyim size.
Burada bilmiyorum, belki ikinci videosunu yaparım yani. Biraz hikaye var, dilimin ucuna tam çıkartamıyorum ama öyle söyleyeyim. Şimdi bu ilk video olsun. O zaman ikincisini yaparım artık, bilmiyorum. Özet olarak böyle. Bu söylediğim durumlar böyle. İmralı'ya ayrı bir video yapabilir miyim bilmiyorum. Açıkçası istihbaratlarda İmralı diye yazar. Kod adı olabilir. Kimdir? Uyuşturucu ticaretini engellemek isteyen biridir. Mehmet ve konseyi doğuya uyuşturucu sevkiyat yaparak kar elde ederdi. Ama İmralı bu uyuşturucu ticaretini engellemek istiyordu. Mehmet'in uyuşturucu asitlikti, zararlıydı sağlığa. Bu uyuşturucularla Rusları da tehdit edebiliyorlardı. Onu da söyleyeyim. Aslında bu da iyi bir şeydi. Dediğim gibi Mehmet konseyi ve masaları neden bok yoluna gitti? Aselsan'da öttü yüzünden. <laughs> Falan falan. Orayı da o şekilde söyleyeyim. Neyse. Şimdi Jack'le ilgili diyeceğim bu kadar. Ama ikinci videosunu yaparım. Yani burada hani Jack niye o bölgede güçlüydü? Hangi kalpazanlık olaylarını başarılı bir şekilde idare edip halletti, anladınız mı? Bunlar var tabii. Ama diyeceğim bu üçlünün, bu üçünü Ürdün, İsrail, Lübnan idare ediyordu ve Mossad'da da çok hakimdi. Söz geçirebiliyor. Direkt eylemler yaptırabiliyordu Mossad'a. Böyle bir karakterdi ve İsrail kalpazan sorumlumuzdu kendisi.